Saran kişiyim. Aşkımdan Yüce dağları aştı uçar gelirim.
20 36 4 saniye. 0 20 36.
Kendimden hala seni kalbinden saran kişiyim. Aşkımdan mübalağam, yüce dağları aştı uçar gelirim.
Pop Liste.
Pop Liste'den herkese merhaba. Birçok platformda en çok çalınan şarkılara göz atacağımız listelerde ilk olarak Türkiye'nin en çok dinlenen 10 ulusal pop müzik radyosunda en çok çalınan ilk 10 şarkının sıralaması var. 10 numara Velet Roman Olur Yazsam Seni. 9 numara Can Ozan Acıtır Gibi Severek. 8 numara Gülden Mendil. 7 numara Melike Şahin Canın Beni Çekti. 6 numara Mela Bedel Ben Değilim. 5 numara Hande Ünsal Koş Gel. 4 numara Dedüp Lüman Aleyna Tilki Sana Güvenmiyorum. 3 numara Blok 3 Sevmeyi Denemedin. 2 numara Semicenk Gözlerinden Gözlerine. 1 numara Rain Man Çatma Yarim.
Çatma yarim kaşlarını, içim el vermiyor. Sakla haydi gözyaşını, düşman seviniyor.
Sırada Kral Genç ekranlarının yer aldığı 11 ayrı şehirde 32 üniversite kampüsünde bulunan 71 kantin ve 239 ekrandan alınan verilere göre üniversitelerde haftanın en çok tercih edilen 10 şarkısı var. 10 numara Zeynep Dizdar Son Bir Rica. 9 numara Simge Önümüz Yaz. 8 numara Rain Man Çatma Yarim. 7 numara Sertab Erener Farz Et. 6 numara Dedüp Lüman Aleyna Tilki Sana Güvenmiyorum. 5 numara Gülden Mendil. 4 numara Blok 3 Sevmeyi Denemedin. 3 numara Semicenk Gözlerinden Gözlerine. 2 numara Velet Roman Olur Yazsam Seni. 1 numara Semicenk Sen Kaldın.
Sen kaldın içimde bir ben yandım boş yere tabi.
Sırada YouTube, YouTube Müzik, Mood Müzik, Fizy, Spotify, Apple Music ve iTunes'tan aldığımız verilere göre dijital müzik platformları üzerinde en çok dinlenen ve indirilen ilk 10 şarkı var. 10 numara Rıza Tamer Benden Sonra. 9 numara Simge Önümüz Yaz. 8 numara Sertab Erener Farz Et. 7 numara Gülden Mendil. 6 numara Rain Man Çatma Yarim. 5 numara Semicenk Gözlerinden Gözlerine. 4 numara Blok 3 Sevmeyi Denemedin. 3 numara Semicenk Bulamazsın. 2 numara Velet Roman Olur Yazsam Seni. 1 numara Semicenk Sen Kaldın.
Sen kaldın içimde bir Ben yandım boş yere tabi.
Türkiye'nin en çok dinlenen 10 ulusal pop müzik radyosunda en çok çalan şarkılar, Kral Genç ekranlarının yer aldığı üniversitelerde haftanın en çok tercih edilen şarkıları ve dijital müzik platformları üzerinde en çok dinlenen ve indirilen şarkılarla hazırlanan pop listede 10 numara Hande Ünsal Koş Gel.
Yoksun ki yanımda, buldum seni anılarda. Dayanamıyorum, koş gel oyalanma.
9 numara Semicenk Bulamazsın.
Güneş olsan doğamazsın, yüreğimde bir yer tutamazsın öyle.
8 numara Sertab Erener Farz Et.
Farz et hiç tanışmadık, buluşmadık, hiç dönmedin o köşeden.
7 numara Dedüplüman Aleyna Tilki Sana Güvenmiyorum.
Yeminler etsen Allah biliyor desem, içini görüyorum, sana güvenmiyorum.
6 numara Gülden Mendil.
Gözyaşını sildin, mendilin olayım, koy beni gömleğinin sol cebine.
5 numara Semicenk Sen Kaldın.
Sen kaldın içimde bir ben yandım boş yere tabi.
4 numara Rain Man Çatma Yarim.
Çatma yarim kaşlarını, içim el vermiyor. Sakla haydi gözyaşını, düşman seviniyor.
3 numara Velet Roman Olur Yazsam Seni.
Kendimden hala seni kalbinden saran kişiyim. Aşkımdan mübalağam yüce dağları aştı uçar gelirim.
2 numara Blok 3 Sevmeyi Denemedin.
Gittim baş edemedim, kaldım geçinemedim. Beni sevmeyi hiç denemedin, yalan değil.
1 numara Semicenk Gözlerinden Gözlerine.
Bak yanıyor bak içimde, taşıyor kalbimden. Düşerim yüksekten gözlerimden gözlerine.
Pop liste.
Aslıcığım, güzel kızım.
Evet anne, hızlı söyler misin? Toplantıya giriyorum.
Perihan'ın kızı evleniyormuş. Senden kaç yaş küçük o, bak
Kaydı durdu.